Adamlar sürekli konuşuyor ya. Sürekli aynı yerden bakıyorum kanka vuruyor
Ya adam orada kafasını çıkarmış, sen göremiyor musun oradan Musab?
Herif eğilerek mermi doşladı. Zantipik geldi. Zanti tam olarak zantipik geldi yani. Kapıcı düşük eloda kendini avutuyor bura bura.
Değil mi?
<laughs> Kanka ne yapıyor adam?
Yo, midde ses kasan kulaklarını boşalım.
Gökalp şuradan kim geliyor? Gel hadi.
Aa, aa, ses kasan kulaklarını boşalım.
Ve açıldı o da.
Ya bu şey var ya hani AWP'ler böyle scope akıyor, zantipik atıyor eğilerek benimle.
Hı-hı.
Onun direkt one tap atıyor zanteres. Tam o tarz yaptı herif bana.
Herif nerede? Infosu yok değil mi?
Yok bunun aslında infosu yok. <laughs>
Biriniz de PP'sine hemen laf atsın.
Türk mü ki adam?
Yok ki dur şimdi ona bakıyorum. Açıl ananı siker öldürürüm ha. Yok tamam şeymiş.
10 ping Türk varmış.
Ne?
Ses.
NIP ile NIP'li söv söv anasını sik.
Musab adamın profiline sövsene.
Beyler profiline söylemesi iyi bir şey yani. Benim de söyleyebilirler profilime iyi bir şey yani.
Yok, sen yap yine de boş olmaz.
Niye yapıyorsunuz?
Yorum yazma oğlum, yorum yazma. Söv chatten söv.
Evet evet.
Tam chatten söylüyor.
Ha kanka?
Evet evet diyor kanka. Mal işte. Nereye bak kanka gerizekalı?
Bekleyecektim biraz daha. Alayım.